Sevgili Ödemiş Haber izleyenleri bizler bugün Ödemiş sokaklarında Ödemişli vatandaşlara Ödemiş Belediyesi'nin yapmış olduğu icraatlerden 3 tanesini soracağız.
Ödemiş Belediyesi'nin herhangi bir çalışma yaptığını görmedik ki hiç.
Memnun değil misiniz yani belediye?
Memnun değiliz şu anda. Ödemiş Belediyesi'nden hiç memnun değiliz. Ya köylerde hizmet var ya şehirde hizmet var.
Peki size göre eksik bulduğunuz belediyenin yapmadığı neler var şöyle?
Ya en azından altyapılar, yollar, ne bileyim ki e, fabrikalar en azından belediyenin milletin vermiş olduğu vergiler ne yapıyor bunlar? Nerede harcıyorlar?
Vallahi basını pek iyi takip edi- ediyoruz. Ee, neler yaptık, neler yaptık, neler yaptık. Eyvah. <laughs> İnan hiçbir bilgim yok şu anda ya.
Ne bileyim Ödemiş Belediyesi'nde 3 çalışma olarak yani say sayamam da yani eee, belediyeden şikayetçi değiliz. O kadar söyleyeyim.
Memnunsunuz.
Yani evet evet yani böyle, böyle hem kendi bazımda olsun veyahut da halk esnaf bazımda olsun öyle bir eee şikayet de duymadım.
Bir çalışma şu anda <laughs> ne aklıma geliyor bilmiyorum ki.
Uzun zamandan beri Ödemiş'tesiniz diye tahmin ediyorum.
Evet, evet.
Hani bu süreçte Ödemiş Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalar şöyle bir değerlendir.
Her şey doğalgaz bence. <laughs> Doğalgaza kavuştuk.
Çalışma güzel bir çalışma yok.
Bu köylerden ne kadar teslim olduğu yerler varsa hepsini satıyor maşallah subhanallah.
Ne, neresi mesela?
Mesela diyelim ki e, Mursallı. Köy yerleri, köy arazilerinin tümünü satmakla meşgul belediye.
Üç çalışma. Ne yaptı ki bir dakika? Hatırlayamıyorum ya. Dur.
Sakin.
Bekir Keskin deseniz hatırlıyorum onların yaptığını da.
Şu dönemden bahsediyorum.
Mehmet Bey'in şu dönemde altyapı olarak bir şeyler yaptı herhalde.
E, emeklilere aylık bağlaması. Bu güzel bir şey. E, artı yol çalışmaları. Başka aklıma bir şey gelmiyor ama e, güzel şeyler yapıyor.